Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine özel bir taktik paylaşacağım. Bugün Gökay Paşalı'nın şampiyonluk yolunda kullandığı deplasman taktiğini paylaşacağım. Dizilişimiz tabii ki 4-5-1. Şöyle ben biraz rastgele diziyorum. Genellikle dizilişe dikkat etmek önemli tabii. Ben şu an rastgele bir diziliş yapacağım. Oyuncularım da antrenmanda olduğu için. Taktiğimiz 4-5-1. Kaleyi görünce vur. Çizgi taktiklerimiz: forvet sadece hücum. Orta saha defansa yardım et. Defans geride kal. Sadece hücum. Orta saha defansa yardım et. Defans geride kal. Alan markajı, offside tuzağı hayır. Baskımız 29 geride karşıla. Stilimiz 25 defansif. Tempo 50 topa hakim ol. Baskı 29 geride karşıla. Stil 25 defansif. Tempo 50 topa hakim ol. Gökay bu taktiği genelde denk veya üstün sen kullandım diye söyledi bana. ED3'te şampiyon olurken deplasmanda genelde bu taktiği kullandığını söyledi. Şöyle bir iki dostluk maçı atalım. Ben şöyle kadro değerlerini göstereyim. Ben ligdeki her takımdan kadro değeri olarak daha üstünüm zaten. Onun için hepsini atabiliriz. Şöyle bir Fransa'ya atalım. Fransa'yı 1-0 aldık. Şöyle bir Hollanda'ya atalım. Hollanda 3-0. Şöyle bir maç detaylarına bakalım.
4-5-1'e 4-5-1. Yani oyuncuları antrenmanda da olabilir. Şöyle bir suraya atalım. 0-0 kaldık. Şöyle bir maç detaylarına bakalım. 6'ya 4 şut, 4-5-1'e 4-5-1. Söylediğim gibi Gökay bu taktiği genelde denk veya üstünken kullanmış. Bu taktik sayesinde deplasmanda kullanarak şampiyonluğa ulaşmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.